Önce her iki takımın da ayağına sağlık. Karşı takımın da ayağına sağlık da çok konuşuyorlardı. Bizi oyundan aşırı derecede düşürdüler yani konuşarak. Önümüzdeki maçlarına başarılar diliyorum. Kendimize gelecek olursak da yeni transferlerimiz var. Çok da iyi olacağız. Güzel oynuyoruz ama sonunu getiremiyoruz. 2-3 fark öne geçtiğimiz maçları koruyamıyoruz. Bunun üzerine çalışacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Ergün'ün harika golleri vardı.
Ergün abinin harika golleri vardı da golleri yediler herhalde.
Bugün
Herkesin izlemesini isterdik ama nasip değilmiş artık.
bir dahaki sefere diyelim.
İnşallah.
Peki, tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Bir teknik direktör olarak herkesin ayağına sağlık. Herkesi tebrik ediyorum. Burada maç yönetiminden de memnunum. Musa olarak Musa'yı da beğendim. Bazı pozisyonlarda hataları olsa da yine mücadelesinden memnunum kendisinden. Ama Ömer elinden geleni en iyisini yaptı. Onu ayrıyeten tebrik ediyorum. Mükemmel oynadı benim görüşüm. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Peki, tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için Çiçek Harfiyat'a başarılar diliyoruz.
Vallahi abicim bugün hani sahada zaten geçen haftaya göre hani üzerine katarak geldik. İşte sahada da gördüğünüz gibi zaten elimizden gelen fazlasını yaptık. 4-1 geriye düştüğümüz maçı 5-4 yaptık. Son dakikalara kadar zaten uğraştık hani. Ama son dakika yediğimiz golden dolayı yani yenildik. Böyle olmasını istemezdik. Zaten son saniyeye kadar biz de rakip de uğraştı hani galibiyet almak için. Ama galibiyet bence bizim hakkımızdı diye düşünüyorum. Çünkü hani biz 4-1'den 5-4'ü yakaladık ve bayağı bir de direndik. Olmadı, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki haftaya bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Biz buraya zaten gelirken önümüze bir hedef koyduk. O hedef doğrultusunda da yolumuzda ilerleyeceğiz zaten. Hedefimiz de şampiyonluk, öyle diyeyim yani. Kendimize güvenerek buraya geldik ve bunu başararak da buradan Allah'ın izniyle gideceğiz yani. Yani şehirler arası şampiyonaya katılacağız.
Peki son olarak şey sormak istiyorum. Takımda en çok kim beğendin?
Takımda en çok beğendiğim mi?
Evet.
Ömer.
Ömer.
Ömer Dönmez. 7 numara.
Yağışlı bir havaya rağmen yoğun bir taraftar grubu var Çiçek Harfiyat'ın.
Vallahi doğrudur abi, doğrudur. Zaten şimdi biz de onları desteklemek için geldik. Hani bir puana razı geldik ama olsun, hiç sıkıntı değil. Biz gene geleceğiz zaten ki kadroda da varım zaten, hani kadroda da varım.
Takımın arkasındayız diyorsun. Evet.
Bugün oynamadım. Yine takımı desteklemek için geldim.
Hayırlısı abim, bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız. Ama Ömer'i gerçekten buradan tebrik ediyorum yani. Bugün çok iyiydi.
Emre de iki gol attı.
Emre de iyiydi. Yani takımca iyiyiz ama üzerine katmamız lazım yani. Hani birbirine hemen hemen daha tamamlayamadık.
Musa'nın performansı hakkında bir şeyler söylemek istiyorsun.
Vallahi Musa'nın performansı, Musa normalde böyle kötü oynamaz da. Hani Musa bugün biraz geri planda kaldı. Ama hani Musa normalde bildiğimiz Musa'dan eser yok.
Teknik direktör olarak konuşacak tabii.
Yani öyle diyeyim. Ama Musa eminim ki ileriki haftalarda hakkını verecektir ki Musa zaten nasıl diyeyim, kendini burada ispatlayacaktır.
Için.
Yani Musa bu değil. Bugünkü Musa hani göreceğiz zaten Musa'yı.
Tamam. Tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyorum.